Kapıları çalan benim. Kapıları birer birer.
Ben Çağla Tuğaltay. Bugün 5 Haziran 2025. Tam 25 yıl önce kendi evimde, güvenli olmam gereken o sıcak yuvada bir kız çocuğu olarak katledildim. Henüz 14 yaşındaydım. Hayallerim, gülüşlerim, geleceğim çalındı. Yarın bayram, herkesin sevgiyle umutla bir araya geldiği o güzel gün. Ama benim için bayram, 25 yıldır sessiz bir çığlık, bir türlü tamamlanamayan bir veda. Yine de buradayım, sesimle, ruhumla, adımla. Çeyrek asır geçti ama ben unutulmadım. Her 5 Haziran'da birileri benim hikayemi hatırlıyor, birileri benim için dua ediyor, birileri adalet için haykırıyor. Bu benim en büyük tesellim. Sesim o karanlık günü aydınlatıyor çünkü ben sadece bir kurban değilim. Ben, hayatta kalanların yüreğinde bir umut, bir hatırlatıcıyım. Lütfen beni unutmayın. Bayramın coşkusunda bir an için durun ve Çağla'yı hatırlayın. Bir kız çocuğunun sesi 25 yıl sonra bile hala duyuluyor. Çünkü ben, Çağla Tuğaltay, sevgiyle ve mücadeleyle anılmayı hak ediyorum.
5 Haziran geldi. Yani yine zaten yıl dönümlerinden bağımsız olarak biz Çağla'yı her gün, her saat, her öğün anıyoruz. Onun için aylardır, kimimiz yıllardır farklı mecralarda onun adaleti için uğraşıyoruz.
Zaman zaman birbirimizle belirli sebeplerden dolayı küstüğümüz oldu ama bugün 5 Haziran, bugün Çağla'yı anıyoruz. Hiç kimse, hiçbir şekilde bugün bir taraf yok. Bugün tek tarafımız Çağla'nın tarafı. Ondan mütevellit ses isteyen, Çağla için birkaç cümle etmek isteyen herkes konuşsun. Çağla'yı anacağız bugün. Kavga etmeyeceğiz, tartışmayacağız.
Yani Çağla birçok insanın hayatında çok başka şey ifade ediyor. Benim için başka bir ifade şeyi var, yani başka bir şey ifade ediyor. Başkası için başka bir şey ifade ediyor. Yani ortak amaç aslında katilin bulunması ama kimisinin bu dünyada arayıp bulamadığı adaleti temsil ediyor. Sanki Çağla'nın cinayeti çözülürse, adalete kavuşursa sanki bu dünyada hiç adaletsizlik kalmayacakmış gibi hissediyor kimileri.
Özünde herkes dediğim gibi bir şey, yani adalet için. Çünkü ben hep onu dedim. Geçen hashtag çalışmasında da onu dedim. O kadar yarım kalmış ve o kadar aklı burada kalmış ki Çağla'nın. Burada kocaman bir aile toplamış aslında.
Ben buradan cennete, Çağla'ya seslenmek istiyorum. Var olduğum sürece bu davanın peşini bırakmayacağım. Kişisel olarak, bireysel olarak bırakmayacağım. Ne olursa olsun katilinin, çünkü Çağla kimsesiz. Kim ne derse desin, ailesinin bıraktığı, terk ettiği bir kız çocuğu o ve ben kendi adıma sahiplenmek istiyorum onu ve sahipsiz bırakmak istemiyorum ve size de çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için, onu savunduğunuz için.
Ben Çağla'nın da Narin'in de çok özel ruhlar olduğunu düşünüyorum. Ya insanların turnusol kağıdı gibi gerçek yüzlerini ortaya çıkartan görevli ruhlar olduklarına inanıyorum.
Herkesin burada bir çaba gösterdiğinin farkındayım. Bizler de kendi cürmümüz kadar çaba göstermeye çalışıyoruz. İnşallah Çağla'mızın da adaleti yerini bulur. Tek niyetimiz, temennimiz budur. Şahıslar, bizler, ben bunu hep söylüyorum. Bizler hiç kimseyiz. Asıl olan Çağla'nın adaletinin yerine gelmesi. Çünkü evlatlarımızın adaletinin Çağla'dan geçtiğine inanıyorum.
Yerde oldum, gökte oldum. Sormayın halim, ah başım duman. Gönül uslanmayı bilmez. Düşlerim gerçek, gerçeğim yalan. Karlı dağların ardında biri yaşarmış. Bulut olur, yağmur olur, bize bakarmış. Hem yakın hem uzakmış, yanakları almış. Deli kızım uyan, söylenenler yalan. Deli kızım uyan, bir tek sensin duyan, bir tek sensin duyan.
Kapıları çalan benim. Kapıları birer birer. Gözünüze görünemem. Göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım. Büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı, kavruldu. Bir avuç kül oluverdim. Külüm havaya savruldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsinler.